Günaydın. Güzel bir cumartesi sabahından herkese günaydın. Sabah saat 7'ye mi geliyor Sem?
7.
Saat 7.
7.01.
Biz
Geç kaldık.
Geç kaldım.
arabaya evet geç kalkmışız. Bindik. Nuray'ı almaya gidiyoruz. Oradan doğru Konya'ya, Allah izin verirse Konya'ya gideceğiz. Biraz şöyle bir gezeceğiz. Mevlana'yı ziyaret edeceğiz. Sonra bir yer bir şeyler daha yapacağız. Kahvaltımızı falan Konya'da yapacağız Allah izin verirse. Ondan sonra bugünü Konya'da geçireceğiz. Siz de benimle birlikte gezersiniz. <laughs> Yani çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım Allah'ın izniyle. Bakalım gün bize neler gösterecek. Güzel güzel şeyler yapacağız inşallah. Hep beraber. Dur.
Peki.
<laughs> Nuray'ı aldık.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
O yüzden geciktik Nuray.
Hazır mısın yolculuğa?
Hazırız. Konya'da bizi bekliyor. Hazır.
Hadi hadi bakalım.
Günler.
Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar.
İnşallah.
Hepimize.
Çok
Nuray sabah sabah servis. <laughs>
Evet. Nuray servis.
Ha, vallahi.
Çayın içinden gittik.
Çay getirmiş, kek getirmiş sabah sabah yolculukta. Yola devam biz. Hadi bakalım.
Bu da birleşiyormuş baksana şuraya.
Konya,
Evet.
Evet. Bak
Konya.
Köprünün altı köprünün üstünden gidiyoruz.
yapmışlar yani.
Problem yok.
400 metre sonra döneceğiz.
Konya'ya geldik, Konya'ya.
400 300 metre var. 250 metre.
Şura mı acaba? Kaç, ne kadar kaldı?
Birazcık daha şuradan şuradan. Buradan devam ediyorsun.
Buradan değil mi?
Evet.
O Isparta yazan yerden girdi önce. Çekeyim bakayım şöyle.
Peki.
Şimdi kahvaltı edeceğimiz yere doğru ilerliyoruz. Geldik de. Eminim çok güzel bir yer. Yani henüz şeyini görmedim. Gayet güzel. Hadi bakalım. Burası bu Sille Baraj Gölü'ymüş. Sille Barajı.
Sağınızda Sille Barajı. Sen söylemezsen anlamayacağız.
Burası.
O kadar da gerizekalı değil.
Aa, geldik kahvaltı yapacağımız yere. Ayaklarım tutulmuş. Neydi? Burası bahçe. Bunlar bizim kızlar. Az araba park etmeye çalışıyor.
Şuradan gideceğiz.
Hadi gidelim. Şimdi mekan burası. Böyle güzel bir mekan. Burası da Baraj Gölü'nün görüntüsü.
Arabanın üstünü kapattım. Güneş vuruyor. Gerçi yandan da vuruyor. Biraz camlarını açtık öyle. Şey güzel de şu müzik beni öldürdü.
Kahvaltı. Ay.
Evet, biraz ağır takılıyor.
Damardan.
Müzikler çıkmasın diye uğraşıyorum. Kahvaltımız geldi. Afiyet olsun kızlar.
Araştırma, Ankara Üniversitesi'nde var.
Aa, çok güzel. Terasa geçtik.
Birçok yerde var Ankara'da.
Burası şahane.
Yani onların kendi mahallesinde bile var.
Şimdi burası açık havada daha güzelmiş.
Şeyde. Yani
Oo, bu gürültü gürültü. Ay biz çıktık. Şimdi gideceğiz de gitmeden şurayı bir çekeyim dedim. Çok güzel bir yermiş burası. Bir de şuradan çekeyim. Burası dışarısı, dışarı bahçeden. Oh, gezi yolu falan da varmış. Böyle. Görüyorsunuz çok güzel bir bistro kafe. Ay çok güzel. Güneş de açtı. <laughs> Sermiş de <laughs> Elvis'i gezdiriyor. Elvis. Burası böyle güzel baraj gölünün dibinde bir yerdi. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Evet gidiyoruz. İstikamet Kelebekler Vadisi. Hadi bakalım. Gezmelere doyamadık. <laughs> Gezmelere doyamadık.
Gitmiyor ki.
Sermiş. <laughs>
Bir gün.
En fazla 2 gün.
Evet.
En fazla ki daha fazlası beni boğar.
Güzel, güzel buralar.
Tek yön park etmek yasak. Peki.
En sevdiğim şey de yasakları çiğnemek.
Hakikaten güzelmiş. <laughs> İnmeden köyün içini geziyor.
Biraz sessiz.
Burası Sille köyüymüş. Sille.
Yavrucuğum. Peki abla çekerdi, ben de görürdüm çektiklerini.
Efendim tatlım. Aa, buraya bak ne kadar güzel.
Ben bu amcayı izliyorum arkadaş.
Burası çay bahçesi gibi bir yer. Tabii arabanın arkası olduğu için çok net
Çok şeker.
Aa, o oradan çıkacak.
çekemiyorum.
Ha, biz de oradan gideceğiz, geri geleceğiz.
Ha, tamam.
İstiyorsanız şöyle gideyim, geri geleyim.
İnmemize yok.
Yok.
Mecbur gene bekleyeceğiz mantarın açılmasını öyle de.
Kelebekler Vadisi'ne geldik. Kız Kelebekler Vadisi deyince ben gerçekten böyle bir dışarıda bir vadi falan zannetmiştim. Böyle müze gibi bir yermiş burası. İçine gezeceğiz, bakacağız. Kelebek Bahçesi'ne gidiyoruz.
Buradan mı giriliyormuş? Böyle kelebekler. Her yer kelebek. Görüyor. <laughs> Görüyorsunuz. Kelebekler uçuşuyor. Ay çok tatlılar. Ne kadar güzeller.
Kelebekler bence büyüyünce böyle çerçeve yapıyorlar ve
Her yer kelebek.
2 hafta yaşıyorlar. Kelebeğin ömrü bir gün değil bu arada arkadaşlar, 2 hafta.
2 hafta mı? <laughs> Kelebeğin ömrü 2 haftaymış.
Kelebeğin ömrü bir gün değil.
Bunlar? Ha, bunlar.
Birbirimizi kaybetmeyelim de.
Şöyle çekeyim. Kelebekler. Mavi de inanılmaz güzel. Her yer kelebek. Ortam çok güzel yalnız. Böyle yemleri. Her yer kelebek. Her şeyler. Her yerlerden uçuşuyorlar. Çok güzeller. Aa, aşağı nasıl inmişler? Çok güzel. Kocalar, kozalar. Bir yandan da kelebekler yetiştiriliyor. Aa, çok güzel. <laughs> Sarmışım. Resim çekimi. Yetişiyorlar kelebek. Yetişmek mümkün değil. Şimdi mağara gibi bir yere girdik.
Dur açalım yüzümüzü. Sermiş şey çekiyor. Serpil.
Maskeli.
Ama burası.
Maskeli beşler. Maskeli dörtler.
Evet, 4 kişiyiz. Maskeli 4'ler. Ama burası felaket sıcak her yer. Kelebek ya, çok tatlılar. Ama acayip sıcak burası, tam tropikal havası yapmışlar. Felaket sıcak.
Büyüklüğüne baksana.
Kelebekler.
Süper ya. Baksana bu. Yılan derisi değil mi bu?
Evet, yılan derisi o. Şöyle bir kafadan çekeyim. Kelebekler. Bunlar yaprak gibi. Aa, çok ilginç.
Yaprak gibi ya.
Yaprak gibi. Kurban oldum. Allah'ım neler yaratmış. Şu güzelliklere. Ay maşallah ya. Evet, yaprak gibiydi. O çok ilginç. Bunlar da kelebek. Şunlar çok tatlı. <laughs> Papağanlar var. Şurada. İki tane. Çok tatlılar. Her yer kelebek. Kelebekler. Ay hava bugün Konya'da nasıl sıcak ya. Neyse. Kelebekler Vadisi işini de bitirdik. Ah, Mevlana'ya gidiyoruz. Mevlana'ya da gidelim bakalım. Sonra da akşam yemeği yiyeceğiz. Nasıl yiyeceğiz? Tek kabası yedik sabah ama o zamana kadar belki acıkırız. Ondan sonra da evimize gideriz. Yapacak başka bir şey bulmazsak. Yalnız bu video çok uzayacak gibi. Neyse, Allah büyük. Dur bakalım, yarısını keseriz, kırkarız, bir şeyler yaparız. Yapacağız bir şeyler bakalım. Ya Elvis çok susamış. Çünkü hava çok sıcak ve o arabada kalıyor. Almıyorlar. O yüzden çok susamış.
Oraya da iyi ki girmedik.
Sıcağın altında.
Kelebeklerin peşinden koşacağım diye zaten.
<laughs> Evet.
Ay kuzum benim.
Çok susamış ya, kıyamam.
Elbisim. Sonunda Mevlana Türbesi'ne geldik ama tülbentler arabada kaldı. Azizeleri bekliyoruz. O gelsin. İnşallah içeride gireceğiz. Dıştan görüntüsü bu. Bu da Selim Camii. 1500 kaçta yapılmış? 1570'te yapılmış. Sultan Selim Camii. Da böyle. Geçen de buraya kadar geldim, girememiştim. Şimdi gireceğim inşallah Allah'ın izniyle. İçeriye girmek için temiz galoş alıyorum. Burada bir cami var, çok güzel. Onu çekmeden gitmek istemedim. Aziziye Camisi. Muhteşem bir güzellikte. Şu minarelerin güzelliğine bakar mısınız? Şahane. Çok güzel. Şimdi namaz kılıyorlar, ikindi namazını. O yüzden çok şey yapmayayım. İnsanlar namaz kılıyor. Ama şu caminin güzelliğini görün istedim. Bakar mısınız? Minarelerine falan. O kadar güzel ki işlemeleri. Şöyle yakından göstereyim. Bakar mısınız? Kapısının güzelliğine falan.
Şimdi bizim işimiz burada bitti. Ben şuralardan bir yerlerden şeker alacağım. Mevlana şekeri. Ondan sonra yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi biz bir yere geldik ama yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği, sonra evimize gideceğiz ama böyle seyir tepesi gibi bir yer, bilemedim nedir. Bunu arabayı park ediyorlardı. Gelir şimdi Azizeler. Sermiş de bir resim çekiyor. Canım benim. Sermiş o.
Heh. Yemek vakti.
Vallahi burası Konya'yı olduğu gibi tepeden görüyor. Ama şimdi bilemedik. Gelsinler bakalım. İşte bu lokantadan Konya'nın görünüşü. Bayağı seyir tepesi gibi bir yer burası. Şuraya da oturduk. Şimdi şeyimizi verelim. Ne yiyeceğimize karar verelim. Şu manzara eşliğinde yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar bak karanlık kaldık. <laughs> Yemeğimizi yedik, kahvemizi, çayımızı içtik. Ve şimdi artık eve doğru yola çıkıyoruz. <laughs> Üzülme ya, canın sağ olsun.
Aa, ama bak yukarıda bir seyir tepesi varmış, cam balkon.
Şimdi
Gördünüz mü?
Orası var ayrı, evet.
Aa, hiç görmedik orayı.
onu bilmiyorum. Artık eve gidiyoruz.
Boş ver. Buradan seyrettik.
Ben daha fazla uzatmayayım. Eve gidince de ne diyeceğim sanki.
Zaten bu saatten sonra görünmez.
Beni buraya kadar seyreden herkesi çok seviyorum.
Ha görünür aslında, ışıkları var artık.
Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.